Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugün sizlerle hem güncel hem de tarihsel açıdan büyük önem taşıyan iki konuyu ele alacağız. Bir yanda Papa'nın Türkiye'ye gerçekleştirdiği ve hem diplomatik hem toplumsal açıdan geniş yankı uyandıran ziyareti. Diğer yanda ise Hristiyanlık tarihinde bir dönüm noktası olan İznik'in benzersiz önemi. Peki bu iki konu neden aynı bölümde? Çünkü Türkiye coğrafi olarak sadece kültürlerin değil, aynı zamanda inançların da kesişim noktasında yer alıyor. Bu nedenle bir papa ziyaretiyle ortaya çıkan güncel tartışmalar aslında binlerce yıllık bir geçmişle de bağlantılı. Bugün konuşacaklarımız sadece haberlerde görüp geçtiğimiz diplomatik söylemler değil. Aynı zamanda bu ziyaretlerin neden Türkiye'de tartışma yarattığı, hangi toplumsal ve siyasi dinamikleri tetiklediği ve İznik'in bu tartışmaların arka planındaki tarihi ağırlığının ne olduğu. Hazırsanız adım adım ilerleyelim. Bu podcast bölümünde 3 ana başlık üzerinde duracağız. Papa'nın Türkiye'ye ziyareti, ziyaretin arka planı, diplomatik mesajları, Türkiye'deki toplumsal ve siyasi tepkiler. Bu ziyaretin Türkiye'de yarattığı tartışmalar, laik, muhafazakar ve milliyetçi kesimlerde farklı bakış açıları ve uluslararası politika bağlantıları. İznik'in Hristiyanlık tarihindeki önemi, 1. ve 2. İznik Konsilleri. Bu konsillerin Hristiyanlık inancını nasıl şekillendirdiği ve İznik'in bugünkü sembolik anlamı. Bu üç başlık üzerinden hem güncel olayları hem de tarihin derin izlerini bir arada ele alacağız. Birinci bölüm. Papa'nın Türkiye ziyareti. Papa'nın Türkiye'ye yaptığı ziyaretler sadece birer diplomatik toplantı değildir. Türkiye, İslam dünyasında önemli bir ülke olduğundan bu ziyaretler dünya medyasında her zaman geniş yer bulur. Aynı zamanda Hristiyanlığın ilk dönemlerinde önemli roller üstlenmiş topraklara sahip olması bu ziyaretlere ayrı bir anlam kazandırır. Papa'nın mesajları genellikle şunlara odaklanır: Dinler arası diyalog ve barış, Orta Doğu'daki çatışmalara dikkat çekme, İslam dünyası ve Hristiyan dünyası arasında köprüler kurma. Bu tür mesajlar dünya genelinde olumlu yankı bulurken Türkiye için de farklı yorumlara sebep olur. Türkiye'de papalık ziyaretleri her zaman çok katmanlı tartışmaların beraberinde getirir. Çünkü konu sadece dini bir sembolden ibaret değildir. Aynı zamanda Türkiye'nin laik yapısı, siyasi atmosferi, ulusal hassasiyetleri ve uluslararası ilişkileriyle de doğrudan bağlantılıdır. Laik kesim ziyareti genellikle diplomatik bir nezaket ve uluslararası ilişkiler açısından normal bir süreç olarak görür. Hatta kültürel çeşitliliğin bir göstergesi olarak olumlu yaklaşanlar çoğunluktadır. Muhafazakar kesim.
İşte burada görüşler daha çeşitlidir. Bazıları ziyaretin bir barış ve hoşgörü mesajı olduğunu düşünse de bazıları bunu Hristiyan dünyasının Türkiye'ye yönelik bir mesajı olarak görüp temkinli yaklaşır. Milliyetçi tepkiler. Bu grubun endişesi genellikle Türkiye'nin iç işlerine müdahale algısı üzerinedir. Papa'nın açıklamalarının politik mesaj içerdiği düşünüldüğünde zaman zaman sert eleştiriler ortaya çıkar. Papa'nın Türkiye'ye gelişi dönem dönem Türkiye'nin dışpolitika gündeminin yoğun olduğu zamanlara denk gelir. Bu nedenle ziyaret şu başlıklarda ilişkilendirilir. Avrupa Birliği üyelik süreci, Türkiye'nin bölgesel rolü, İslam dünyasıyla ilişkiler, insan hakları ve dini özgürlükler tartışmaları. Bu yüzden Papa ziyareti sadece bir dini liderin ziyareti olmaktan çıkar. Uluslararası politikanın tam ortasında yer alan bir olay haline gelir. Türkiye'de papalık ziyaretleri uzun süre hafızada kalır. Ziyaret sırasında verilen görüntüler, yapılan konuşmalar, Türkiye'nin resmi törenleri, toplumun tepkileri hepsi gelecekteki ziyaretler için bir referans oluşturur. Bu yüzden Papa'nın herhangi bir ziyareti hem geçmiş ziyaretlerle karşılaştırılır hem de geleceğe dair yorumlar içerir. Şimdi biraz daha geriye, hatta neredeyse 1700 yıl öncesine gidiyoruz. Bursa'ya bağlı küçük, sessiz bir ilçe olan İznik, tarihte çok büyük olaylara ev sahipliği yaptı. Hristiyanlık inancının temel taşlarının şekillendiği konsiller burada toplandı. Bu konsil Hristiyanlık tarihinde bir dönüm noktasıdır. Çünkü Hristiyanlığın temel inanç prensipleri ilk kez resmi olarak belirlenmiştir. Teslis yani baba, oğul ve kutsal ruh öğretisi burada netleşmiştir. Ariusçuluk gibi farklı görüşlerle burada hesaplaşılmıştır. Bugün dünya çapında milyonlarca Hristiyanın inanç sisteminin temelini oluşturan Nikea İnanç Bildirgesi tam da bu topraklarda yazıldı. Bu konsil en az ilki kadar önemlidir. Çünkü Hristiyan dünyasında büyük bir tartışma olan ikonoklazm yani ikonaların yasaklanması meselesi burada çözüme kavuştu. Bu konsille birlikte ikonaların dini yaşamda kullanılmasına yeniden izin verildi. İbadet kültürü yeniden biçimlendi. Hristiyan sanatının gelişimi hız kazandı. Bugün kiliselerde gördüğümüz ikonaların büyük bölümü bu konsilin kararları sayesinde var. Günümüzde İznik sadece bir tarih sayfası değil, hem Hristiyan dünyası için sembolik bir merkez hem de Türkiye için önemli bir kültürel miras. Papa'nın Türkiye ziyaretlerinde İznik'in adının sık sık anılması da bu yüzdendir. Çünkü Hristiyanlık tarihinde kurumsal yapının oluştuğu yer tam olarak burasıdır. Bugün hep birlikte hem güncel hem tarihsel bir yolculuğa çıktık.
Papa'nın Türkiye'ye yaptığı ziyaretlerin neden toplumda farklı tepkiler doğurduğunu, bunun arkasında hangi dinamiklerin bulunduğunu konuştuk. Ardından binlerce yıl geriye giderek İznik'in Hristiyanlık açısından neden böylesine kritik bir yer tuttuğunu inceledik. Görüyoruz ki Türkiye hem dini hem kültürel hem de siyasi anlamda dünyanın en önemli kavşak noktalarından biri olmaya devam ediyor. Papa ziyareti gibi güncel olaylar bile aslında geçmişin derin izleriyle bağlantılı. Bir sonraki bölümde yeniden görüşmek üzere. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.